Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Yusuf ve bugün gördüğünüz gibi arkadaşlar yeni bir P U B G Mobile videosundayız. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar çılgın ritimle, ritimlerde şöyle Luna Park'a inelim. Bir Luna Park temizliği yapalım arkadaşlar. Şöyle headshot. Hop şöyle. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi geldim. Ee, evet bakalım bir Luna Park'a baya gelen olacak. Yani şuna da gelirler de buna bence daha çok gelecekler ya. Evet arkadaşlar Yasnay'dan geçiyoruz Yasnay'a. Şöyle bir atlayalım bakalım neler olacak. Ben bir arkada bir kişi görüyorum. Önde üç kişi. Başka gelen görmüyorum. Üf. Oo arkadaşlar baya bir gelen görüyorum. Herkes o tarafa gidiyor ama ben bu tarafa gideceğim. Şöyle bir şuradaki şeyi açacağım diyeceğim de Allah. Silah. Silah hadi, güzel bir silah hadi. Aha M dört. Sağ ol kardeşim, M dört güzel oldu. Oğlum öl. Heh, öldü. Ölümsüz sandım lan. Selamünaleyküm. Şu lan öl. Oğlum illa M dört ile mi gelelim lan? Lan ama nasıl ölmedin ya? Adam ölümsüz, ölümsüz. Ya ama abi canına bak ya. Bu adam ölümsüz çıktı lan. Adam ölümsüz çıktı ya. Hele hasarıma bakın arkadaşlar. Adam ölümsüz ya. Cidden adam ölümsüz ha. Neyse arkadaşlar o zaman hemen şöyle bir yeni maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar şeyi atacağım ya bu sefer. Ee, hani o aldığımız o runik bir şeylerden var ya, hani o adam gösterme şeyi, işte ondan atacağım. Arkadaşlar bu arada bana istek atabilirsiniz. Yani e, kabul edeceğim. Yani elimden geldikçe kabul edeceğim. İstek atabilirsiniz bana.
Arkadaşlar şimdi yorumlara yazın. Emülatörden mi oynayayım yoksa tablet mi yoksa telefon mu? Evet arkadaşlar yorumlara bir yazın. E, hangisinden oynamamı istiyorsanız oynayacağım. Çünkü tablet de var, emülatör de var, o telefon da var. Zaten şimdi telefondan oynuyorum. Ne yapıyorum lan ağzına sıçayım. Gel oğlum, aha yedi bir tane canı bir. Şöyle şunu atalım diyeceğim de atamadım. Oo arkadaşlar her yer uzak ya. Neyse Nova'ya gidelim. Nova'ya gidip daha sonra şu Luna Parklara gideceğim. Oradan araba bulup gidecekler büyük ihtimal. Ben de o zaman şu köprüden bir araba bulup gideyim ya. Araba bulurum inşallah köprüden. Giderim oraya. Evet bakalım bir şöyle atlayalım bakalım. Bakalım aha. O Mylat Power'a gidiyor sanırım ya da Mylat'a. Gitti. Neyse şöyle bakayım bir yere, şuradan araba alan birileri gelecektir büyük ihtimal. İnşallah araba vardır. Lan araba nerede? Araba yok. Ya ama ciddi misin ya? Aha orada var. Orada bir araba gördüm. Onu... Aha iki tane var lan. Şöyle şu Luna Park'ı işaretleyelim ve gidelim. Arkadaşlar bu videoyu hiç bölmeyeceğim ya. Bu sefer hiç bölmeyeceğim. Aha. Selamun aleyküm. Ağzına sıçayım. Oğlum kaç kaç. Lan boş ver ya adamı. Kaç kaç gidelim adam şimdi. Oha bu ne lan? Selamun aleyküm. Bu gitti. Bunu bir ezelim. Selamun aleyküm. Bunu da ezip gideceğim. Çünkü onlar her an silah bulabilir. Abo işte buldu lan oğlum. Ne çabuk silah buldun lan.
Karın kalmamış sende karın. Karın karın.
Ne çabuk silah buldun lan. Burada da susturuculu var. Hemen kaçmam lazım. Evet bir arkaya da bakacaktım da. Koş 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 koş. Arkadaşlar iki kill bedavadan geldi.
beş yüz metre var. Şöyle hemen onları da şöyle kaç metre? üç yüz metre. İşte geldik zaten. Şöyle şu işaretimizi de bir kaldıralım. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz lan? Aha geldim. Selam. Şuradan hemen bir şeyler bulup adamları araştıracağım. İnşallah adam gelmemiştir ya. Umarım adam gelmemiştir. Ben yine de bir bunu atayım da ne olur ne olmaz. Şöyle bir atayım. Yok adam. Arkadaşlar şuraya bir adam geçti. Bayıldı. Git lan. Evet arkadaşlar şuraya bir araba geldi. Allah. Şuraya bir motor inmiş. Aha. Lan nasıl? Ya nasıl öldüremedim lan? Ama imkansız bir şey oldu lan, adama sıktım ölmedi. Kili sonu diğerine gitti ya. Şunu şöyle bir atacağım. Bakalım bir adam nerede? Adam nerede ya? Gözükmüyor, adam yok mu lan? Bu adamı kim bayılttı? Ben bayıltmadım. Ya. Evet arkadaşlar şöyle hemen çalıştıralım ve gidelim. Sukula falan gidelim bakalım. Şöyle bir sukula bir basalım arkadaşlar. Yalnız burada adam var mı yok mu hala bilemedim, neyse. Gidelim şöyle bir, yani sukula kadar gidemeyiz sanırım. Ya da bin beş yüz metre gidebilir diye biliyorum da. Sanırım yetişebiliriz ya. Evet evet yetişebiliriz. Hatta işte yetiştik. Yo yetişemedik. Yo yetişemedik ama Toki'lere geldik en azından. Şöyle bir Neyse şöyle bir Tokilere şöyle şuraya bir tane atarım. Bakayım bir adam falan var mı Tokilerde? Şöyle algılasın bakalım. Yok ya, yok yok, Tokilerde de yok. Evet arkadaşlar geldim. Şöyle bir... Evet arkadaşlar şöyle şu botu bir alayım. Aha. O nasıl gelmedi lan? Bunu nasıl yemedin? Evet arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi geldik Luna Park'a. Şöyle bir bakalım bir adamlara bakalım bir. Yani çok büyük ihtimalle var adam da. Hatta adam olduğundan yüzde yüz eminim. Ama göstermiyorlar. Yani tabii ki de adam olacak diye bir kural yok ama bence var. Bence adam var. Gözük göstermiyorlar ya sanırım. Şöyle içeriye bir tane atacağım. Şöyle işte. Şuraya güzel bir tane atalım. O buraya geldi değil mi? İnşallah aşağıya, la o aşağıda kalmış ya. Neyse şöyle bakalım bir adamlara. Adam var mı? He, adam gelmiş işte. Burada root mut her şey var. Oo, üç x alırım. Şöyle, tamam. İşte gelmiş. Aha. Ya arkadaşlar kıyamam. Aha. Kıyamazdım da ama arkadaşlar adam geldi. Oo arkadaşlar adamın rutu yalnız efsane. Oy abi neler toplamışsın lan sen. Ya bu bütün Luna Park herhalde bütün haritayı toplamış. Şöyle altı x alalım.
Şimdi şunları bir at. Şu kiti alalım. Tamam. Oldu. Evet arkadaşlar, şöyle bir gazozumuzu içelim. Tamam, bu araba da getirmiş zaten, gidelim. Ya da Luna Park'ta kalalım ya arkadaşlar. Luna Park'ta kalalım. Ana arkadaşlar drop'a bakın lan. Drop değişmiş oğlum. Dur drop'a gideyim. Evet evet arkadaşlar drop'a gideyim. Evet arkadaşlar şu drop'a geldik. Bakalım bir. İnşallah A V M. Hadi bakalım bir A V M, bismillah. La olmadı ya. Groza. Groza'yı almayacağım da şu şeyi alırım. Bunları atalım zaten son seviyede. Şu sisleri atalım. Tamam. Bir tane sis alalım gidelim. Ya A V M çıksaydı daha iyiydi ya. Şöyle yukarı yine çıkalım bakalım. Evet arkadaşlar şuradan bir işaret şeyi bulduk. Şöyle hemen yapıştıralım. Şöyle şu çatılara matılara düşmesin. Şöyle yapıştıralım bakalım. Lan işaret şeyi buldum da yalnız şimdi bulmam iyi olmadı ya. Şöyle. Evet arkadaşlar bugün droplar mroplar her şey havada uçuşuyor. Buraya da bir drop gelmiş. Bakalım bir içinden içinden ne çıkacak bakalım.
Dur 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 dur. Kapıyı kapatacağım.
M K. Evet arkadaşlar şöyle M yirmi dördümüze de sekiz x bulduk. Şöyle bir bakalım airdrop'umuz. Heh, tamam, çatıya düşecek mi? Düşme. Tamam, çatıya düşmüyor. Şöyle bir alalım. Yırtıcı mırtıcı yok ortalıkta. Siparişimiz de geldi. Vallahi A V M. A V M'imizi çekelim arkadaşlar. Şu yedi altmış ikileri bir atalım. Şöyle şurada bekleyelim. Evet arkadaşlar şurada bir tane adam var. Şöyle. Oha bagiye çarptı. Ya oha lastiğini patlatmışım. Şöyle güzel bir yere geçmem lazım.
Nereye gitmiş ya? Hı. O da susturucuyla sıkıyor. Şu buggy'yi alayım. Hı. Yalnız adam nereye gitti? Geliyor. Ama nasıl diyeyim? Ama bombaya gitti. Neyse arkadaşlar, şöyle hemen seri bir şekilde rutuna bir bakalım. Tamam. Evet arkadaşlar, şuradan bir araç geçti. Şuraya bir fişek atmışlar da. Araç nereye gitti? Ya neredeler ki bunlar ya? Ya bu ne? Alana gitti sanırım o. Oo, gördüm. Bir tane değil. O da bana yedirdi, ben de ona yedirdim ya.
Evet. Ya nereye gitti ya? Ben de şöyle onlara biraz rush atayım. Aha bir versus bir. Buralarda bir yerde. Oradaki olabilir. Tamam, alan bende. Ama nerede ki bu? Oha. Ya ama of ya. Adam pusuya girmiş. Adam pusuya girmiş ya. Ya ama çok da güzel oynamıştım ha. bin yüz sekiz hasarla ikinci olduk arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.